Hepinize merhaba gençler. Bugün sizinle beraber babamla birlikte PES 2020 Mobile'la karşınızdayız. Merhaba baba.
Merhaba Can. Nasılsın oğlum?
<clears throat> Evet. Hediye kutumuzda iki tane bir şeyimiz var. Hemen girip bakalım. Neymiş? Evet, bir tane 100 binlik antrenör veriyormuş ve 10 My Club. Hemen alalım baba.
Evet, aldık.
2200 My Club paramız oldu gençler. Bir 300'e çıkarmak istiyorum ben. Şimdi takımım diyelim bir.
Evet.
Şimdi 9 tane antrenör, 20 oyunculara bakalım baba.
En,
Gençler, bu arada hepiniz biliyorsunuzdur, bilmeyenler için de söyleyeyim. 199 Messi verdi. Ofansif orta sahaya koyduğumuzda 101 oluyor. <laughs> Bugün ben size yeni bir şey göstereceğim. Şimdi baba, takas yapmak istiyorsanız gençler, oyun buradan takımıma girip baba bir geri daha gel. Burada kulüp evi deyip takımım diyebilirsiniz. Evet baba, takımıma bastım. Buradan oyuncu kartları deyin gençler. Buradan 3 tane oyuncuyu takas deyip yapabilirsiniz. Tabii biz yapamıyoruz. 3 tane aynı oyuncumuz olmadığı için. Bunu da size göstermiş olduk bilmeyenler için. Şimdi bir geri gel baba. Bir daha geri gelelim. Gençler, Galatasaray topları gelecek bildiğiniz gibi. Takım yönetimi de baba. Sözleşmeye girdim bu arada, takım yönetimi demiştim ama.
evet, şu an takım yönetimdeyiz.
Babamla birlikte yeni bir takım oluşturacağız. Şimdi yeni bir takım oluştur diyelim baba. Şu Galatasaray logosuna bastım. Gençler, ilk videomuz tam 33 tane görüntüleme almış. Babamla çok teşekkür ederiz. Bayağı bir görüntüleme. Şimdi baba takım değiştir de. Yeni bir takım oluştur. Yeni oluştur de.
İsim ne yazalım?
Galatasaray yazalım oraya.
Evet. Gir. Okey dedik. Ve Fatih Terim'i seç. Gençler şu anlık bizde bir tane oyuncumuz var. O da tabii ki Falcao 90'lık. Belki görmüşsünüzdür. Şimdi baba bas bakalım buna. Onayla de.
Evet, takımımız değişti.
Ama şu Messi OOS'ye bir koy bakalım.
Nereye?
Baba.
Tamam.
Messi OOS koy.
Koydum.
Hı. 93'lük sağ kanat var. Sol kanat 95. Şurayı da 96 şuraya yapalım. Forvet'e Falcao'yu koyalım.
For.
Aa! Bir dakika. Baba şu Falcao'yu yukarıya bir alsak.
Ben aldım. Bunu da
Hı, tamam. Messi'yi de Ronaldo'nun yerine koy.
tamam.
Ama Van Basten niye bizim öyleymiş? Şimdi baba şu Van Basten'i de değiştirelim. Puyol'u koyalım. Baba yardım et sen diyorum.
Koydum. Koydum.
94'lük Puyol'u koy.
Koy.
66'lık Van Basten'e.
Tamam. Evet. Başka?
Kaydettin mi değişikliği?
Evet, kaydettim.
Şimdi baba bugün ben birazcık bir iki tane top açmak istiyorum. Bir geri gel bakalım. Geldin mi?
Gelmeye çalışıyorum.
Evet, oyun da yükleniyor. Baba.
Evet.
Baba.
Evet, dinliyorum.
Yüklendi mi?
Bekliyoruz.
Ay Allah Allah.
Tamam. Şimdi oldu.
Bir dakika şöyle bir... Nereye geçsem? Burada kalayım, neyse boşver. Allah Allah. Sen de hala yüklüyor mu bu?
Hayır, yüklendi bende.
Hı, tamam.
Şey yap, sözleşme kısmına gir. Bir dakika ya, bir internette bir sorun mu var? Ben... Evet, tamam şimdi oldu. Tamam, sen şeye gir.
Özele.
Normale gir bir.
Box Drava.
Normal. Babam.
Box Drava mı?
Yok yok, normale gir.
Tamam.
Girdin mi?
Pozisyon forvet var. Pozisyon orta saha var.
Tamam. Şimdi kaleci de KL KL.
Evet. 25.000 GP.
Ne?
25.000 GP veriyor muyuz?
Kaleciye ver bakalım.
Veriyoruz. Evet. 25.000 GP bastık.
Gençler buradan ben Mısır'ı çıkarmaya çalışacağım ama yani pek çıkacağını sanmıyorum. Çünkü Türkiye'ye gitmesi gerekiyor. Tam Fransa'ya gitti. Kim geliyor? Evet. Yeni Malatya Spor'un bir tane kalecisi geldi. Yanda ne var baba?
Spartak Moskova.
Hı, tamam, ileri diyelim. 1.25.000 GP'yi daha yok edelim. Basalım demek istedim. Gençler bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Bir kere de bir Türkiye'ye gitti. Mısır'a ve İspanya'ya gitti. Sarı toptan kaleci kimmiş ya?
Villarreal'in, Manchester United'ın ve Bilbao'nun.
Tanıyamadım. Neyse, oku olsa da olur, olmasa da olur. Geri geldik. Şimdi geri de
Bu arada GP'miz hiç düşmedi. Farkında mısın?
nasıl yani? Düştü ya.
800, 833 bindi.
Tabii iki tane açtık. Bu bir şey değil ki.
Öyle mi?
Bir tane de Boxdraw'dan açalım baba. Bir kulüp evinde bir şey var. 25.000 GP'yi harcıyoruz. Oho! İmkansız ya. Oho! Legend! İlk toptan da baba sen şaşırdın mı?
Evet. Evet, çok şaşırdım.
Ve kim geliyor?
Kimmiş baba?
Nakamura.
Ne?
Nakamura.
Nakamura. Hı. Neyse. Bir an şok oldum.
Heyecan. Bir an heyecanlandık. Evet, bu arada yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz bu arada.
Neyse. Bu kadar olsun. Zaten 200 binin altına inmek istemiyorum. Kulüp evi de baba. Başarılarda iki bir tane bir şey var. Bir tane 500 GP verecek muhtemel. Biri de online club'tır.
Evet, bu arada yayınımızın da sonuna yaklaşıyoruz.
Evet. Kaç dakika olmuş baba, bir bakalım.
10 dakika.
Evet. Bence bugünlük bu kadar yeter gençler ama babam ben son bir şey yapmak istiyorum babamla. Daha önce konuşmuştuk da. Direkt baba sen direkt YouTube'a gir çabucak. Ay nereye girdik ya? Baba yanlış.
Bana bırak.
Baba.
Tamam, girdik.
Yok ya, burası değil. Evet, şuraya Cemal Buğra YouTube yazalım. Gençler okuldan arkadaşım. Bu kanala da abone olmanızı isterim. Onun da son videosunda benim kanalıma abone olabilirsiniz diye söylemişti. Sen buradan abone ol baba direkt. Evet, görüyorsunuz. 13 abonesi oldu, bizimle aynı. Bilerek abone olmadık. Şeyde olmak istiyordum ben. YouTube'da olmak istiyordum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere gençler. Muhtemelen pazar günü çekeceğiz son videomuzu bu haftanın. Görüşürüz diyorum. Teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için.
İyi günler. İyi günler herkese.